Kıymetli izleyenler, tekrar merhabalar. Efendim, Yüce Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Muhterem seyirciler, tekrar bizler kaldığımız yerden ilmihal mevzularına, ilmihal konularına, Hanefi mezhebine dair bu mevzuları işlemeye, sırası geldikçe konuları sizlere aktarmaya buradan devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz, sizlerle birlikte işleyeceğimiz konu namazın içindeki bulunan sünnetlere dair. Bunların bir kısmını geçmiş olan programlarda yeri geldikçe başka başka konular içerisinde sizlerle birlikte paylaşmıştık. Ancak bu programda ve gelecek programlarda yine namazın sünnetlerine değinmeye devam edeceğiz. Sünnet kelimesi malumunuz olduğu üzere Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam farzlar ve vacipler dışında Efendimiz aleyhissalatü vesselamın sözlü, yani kavli, fiili veya da takriri, yani onaylaması olan bizler fiillerdir, hareketlerdir ve sözlerdir olarak fakihler bunu tanımlamışlar. Dolayısıyla kıymetli izleyenler, namazın içerisinde bulunan namazın rükünlerine, şartlarına, rükünlerine, farzlarına ve vaciplerine dair olanların dışında bulunan şeylerin tümüne, namaz fiillerinin tümüne namazın sünnetleri denilmekte. Bu itibarla fakihler namazın sünnetlerini namaza başlangıçtan itibaren namaz kılmaya niyetlenen bir kimsenin o esnada yapması gerekenlerden namazın bitimine kadar olanları yine fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında sıralamışlar, zikretmişler. Bu itibarla kıymetli izleyenler, namazın sünnetlerinden birisi kılınacak olan namaz için ezan ve kâmet getirmek, kâmet okumak sünnettir. Hem de sünneti müekkededir. Dolayısıyla onun sünneti müekkede olması dolayısıyla çok kuvvetli bir sünnet olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla ezanın bir beldede terk edilmesi doğru değildir. Bir beldede İslam'ın şiarı olan ezanın bir beldede toptan terk edilmesi oradaki Müslümanların bundan mesul olmalarını icap ettiren bir durumdur. Bu itibarla namaz kılacak olan bir kişi veyahut da kişiler, cemaat önce o vakte dair, örneğin öğle namazı ise öğle namazına dair ezan okunması sünnettir ve ardından öğle namazının farzı için de kâmet getirilmesi sünnettir, sünneti müekkededir.
Bu ezan ve kâmetin tabii ki teferruat bilgileri var. Kaza namazlarında durum nasıl olur? Bayanlar için ezan ve kâmet sünnettir ancak onlar okumazlar. Onları yerine erkekler okurlar ve kadınlar tek başlarına namaz kıldıklarında dahi kâmet getirmezler. Kaza namazlarında durum nasıldır? Bir kişi kaza namazı kılacağı vakit dolayısıyla kılamamış olduğu herhangi bir öğle namazı veya ikindi namazı veya akşam namazı yahut yatsı veya sabah namazı kılması durumunda örneğin şöyle bir niyette bulunabilir. Diyebilir ki niyet ettim Allah'ım senin rızan için en son kılamadığım ikindi namazının farzını, kazasını kılmaya diye. Yahut niyet ettim Allah rızası için en son kılamadığım akşam namazının kazasını kılmaya diye niyet edebilir. Bütün bu niyetleri getirmeden önce yine bu sünnet olan kâmeti getirmesi gerekiyor. Bir kişi örneğin geçmiş zamanlara dair kılamamış olduğu birkaç namazı yahut bir günlük namazı kılmayı murad ettiği zaman her birisi için ayrı ayrı ezan okumaz. Sadece bir defa ezan okur ve ardından her bir namaz için ayrı ayrı kamet getirir. Örneğin bir günlük namaz kılacak olan bir kişi geçmişte kılamamış olduğu bir günlük kaza namazını kılmayı, kaza etmeyi murad eden bir kişi, kıymetli izleyenler, evvela başında bir defa kendi duyacağı kadar veyahut da ondan biraz daha yüksek bir sesle evinin tenha bir köşesinde veyahut da mescidin tenha bir yerinde insanları rahatsız etmeyecek kadar bir ses tonu ile bir ezan okur. Ezanın malum okunuşu biraz teenniyledir, acele etmeksizin. Kamet ise biraz daha hızlı okunması gerekiyor, birbirinden fark olması için. Ezan okuduktan sonra kıymetli izleyenler bir günlük namaz kılacağı üzere sabah namazını niyet etmeden önce kamet getirir. Ardından niyet ettim Allah rızası için sabah namazının en son kılamadığım sabah namazının kazasını kılmaya diye niyet eder ve sabah namazının farzına, kazasının farzına durur. Sabah namazını bitirdikten sonra tekrardan bir kamet getirir ve öğle namazı için kılamadığı en son öğle namazının kazası için niyet eder ve bu şekilde vitir vacip namazı da dahil olmak üzere 5 vakit namaz ve bir de Vacip olan vitir namazı için bütün bunları teker teker sırasıyla kılar. Ancak şu vardır, vitir namazı için kâmet getirme gerek yoktur kıymetli izleyenler. Efendim bir başka husus da namazın sünnetlerine dair bir başka husus da namaza başlangıç için iftitah tekbiri, yani başlangıç tekbiri getirmek için elleri erkeklerin kulak hizasına kadar kaldırmak, bu esnada parmakların ne çok kapalı ne de çok açık bir şekilde kendi halinde serbest bırakılmış bir şekilde durması namazın sünnetlerindendir. Namaza başlangıç için olan sünnetlerdendir. Dolayısıyla erkekler bu şekilde, yani ellerini kulak yumuşağına değecek bir şekilde kaldırmaları sünnet iken hanımların ise göğüslerinin üzerine parmak uçları omuz başlarını gösterecek şekilde kaldırmaları da sünnettir. Bir başka husus, namazın sünnetlerine dair imama uyanın iftitah tekbirinin, yani başlangıç tekbirinin imamın iftitah tekbirine yakın olması. Yani imam tekbir getirdikten sonra Allahu Ekber diye namaza başladıktan sonra kıymetli izleyenler, imama uyan cemaatin de hemen ardından Allahu Ekber kelimesini bitirdikten sonra onun da tekbir getirmesiyle sünnettir. Ancak burada şuna çok dikkat etmek lazım. Eğer cemaatin Allahu Ekber demesi imamın, yani kendisine namaz kıldırmak için önder ve rehber olan kişinin tekbirinden daha da önce olursa o kişi imama uymuş olmaz. Dolayısıyla imama uymaya diye niyet getirdiğinden dolayı o kimsenin niyeti de sahih olmaz, namazı da sahih olmaz. Bir nafile namaz hükmünde olur. O kişinin tekrardan farz namazı iade etmesi gerekir. Bu hususa çok dikkat etmek gerekiyor. Günümüzde yapılan en çok hatalardan bir tanesi de bu. Özellikle imamet konusunda ve imama iktida hususunda, imama tabi olma hususunda yapılan yanlışlardan, yapılan hatalardan bir tanesi de imamdan önce tekbir almak, İmam daha Allahu Ekber sözünü, özellikle kelimenin bitişi olan R kelimesi, çünkü sona, işler sona göre değerlendirilir diye bir kavram olduğu düşüncesiyle hareket edersek Allahu Ekber kelimesinin son harfi olan R harfi bitmeden önce Ve pek çok cemaatten kişinin kendi başına namaza başlar gibi imamdan önce tekbir aldığı, ellerini bağladığı da görülmekte. Tabi ibadetlerin kıymetli izleyenler sahih olabilmesi, kabul edilebilmesi bir takım belli şartlara ve kurallara bağlıdır. Bu sebeple Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sallu kema ra'aytumuni buyurmuş. Yani beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız sizler de öyle namaz kılın buyurmuş Peygamber Efendimiz. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hayatları boyunca gerek sözlü olarak gerekse fiili olarak sahabe-i kirama namazın nasıl kılındığını, kılınması gerektiğini uygulamalı, tatbiki olarak söz ve sohbetleriyle sahabe-i kirama anlatmışlar. Ve bu tevarüs yolu ile, tevatür yolu ile sahabe-i kiramdan tabiine ve müçtehit imamlara kadar gelmişler. Ve müçtehit imamlar da Peygamber Efendimizin nasıl namaz kıldığını bizlere aktarmışlar ve bunu vesileyle ilmihal kitapları, fıkıh kitapları, usul kitapları yazılmış ve bizlere kadar gelmiş. Dolayısıyla bir ibadeti ifa etmek, herhangi bir dünyevi işi ifa etmekten çok daha önemlidir. Bizler dünyevi işlerimizi yerine getirirken onun nasıl ki bir takım kurallarına, prosedürüne dikkat ediyorsak, menheç ve tarikine, usulüne göre yapıyorsak, büyüklerin buyurduğu gibi usulsüz usul olmaz kaidesince namazda da bu tür hususlara, yani bir namazın nasıl kılınması gerektiği, hangi kurallarının olduğunu da bilmemiz gerekiyor. İbadet bütün işlerin tabii ki en önemlisi, en önde geleni olması itibariyle ondaki kuralları, kaideleri, nelerin farz, nelerin sünnet, nelerin vacip olduğunu bilmekte bir Müslümanın en önemli görevleri arasında. Bu itibarla tekrar sadede gelecek olursak, namazda imama uyan bir kimsenin tekbirinin imamın tekbirine yakın olması gerekir. Yani ondan sonra olması gerekir. Ancak ondan önce olmamalıdır. Aksi takdirde namazda imama uyması sahih olmaz. Kıymetli izleyenler, namazın sünnetlerine dair bir başka husus da, bir başka maddede namazda malum olduğu üzere tekbir aldıktan sonra elleri bağlamak da sünnettir. Bu bir edebin göstergesidir. Yani Yüce Rabbül Alemin'in huzurunda nasıl ki bir insan bir büyüğünün, bir devlet reisinin veyahut da hürmet ve tazim göstermesi gereken bir kişinin huzuruna gittiği zaman nasıl ihtiyari veyahut da gayri ihtiyari olarak elini bağlıyorsa, Yüce Rabbül Alemin'in huzurunda duran bir kişinin de Allahu Teala'nın huzurunda bulunurken onun şanına ve izzetine en yaraşır bir şekilde vakar ve sükunet içerisinde bulunması, o halde namaz kılması, malani şeylerle meşgul olmaması, namazın huşusuna halel getirecek davranışlardan kaçınması, örneğin gözünü sağa sola dikmemesi, yukarı aşağı bakmaması, hatta düşüncelerine dahi hakim olması, tefekkürünü kendisini namaza vermesi, büyüklerin Hazreti Ali radıyallahu anh'ın malum olduğu üzere bir hadisesi var. Kendisine bir hançer yahut bir başka rivayette ok saplandığı durumunda bu oku bacağından veyahut da omzundan çıkarmak istedikleri zaman Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki ben namaza durayım, ondan sonra bunu benden çıkarın buyuruyor. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh namaza duruyor ve ondan sonra kendisine saplamış olan oku yahut hançeri o vesileyle ondan sonra çıkarıyorlar. Bu bize şunu gösteriyor. Namaz gerçekten ibadetler arasında ve İslam'ın şiarı, İslam'ın beş şartından biri olması itibariyle en üstünü, en yücesi, en faziletlisi. Bu itibarla namazda el bağlamakta huşunun temini açısından bir başka husus. İşte Hanefi mezhebinde namazda elin bağlanmasının hikmeti bu amaca, bu huşuyu, bu kalp saflığını, temizliğini, istikameti ve sükuniyeti, itminanı sağlama açısından önemli. Bu itibarla el bağlarken erkeklerin ellerini göbek altına gelecek şekilde, hanımların da göğüslerin üzerine gelecek şekilde bağlamaları ve erkeklerin bağlarken sağ elini sol ellerinin üzerine ve parmaklarıyla da kelepçe yapar bir vaziyette tutmaları kıymetli izleyenler sünnettir. Hanımların ise sadece ellerini sağ elini sol elinin üzerine sadece koyma suretiyle bu şekilde ellerini bağlar bir vaziyette, bir edep vaziyetinde tutmaları da sünnettir. Kıymetli izleyenler, namazın sünnetlerine inşallah bir başka programda tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.